Evet, geldik AJAX konusuna. Bizim için çok çok önemli bir konu. Şöyle sayfamızı refresh etmeden istekler gönderebileceğiz. Örneğin biraz önce sayfalama yapmıştık. Sayfalama yaparken bakın şu istek de dahi yukarıdaki sayfa değişiyordu ve yeni bir istek oluşuyordu. Biz şimdi bunu yeni isteği dahi engelleyelim. Onun yerine direkt AJAX üzerinden konuşalım. Yani sayfamız refresh olmadan konuşsun. Evet, bunu nasıl yapacağız? Bunu tabii ki şu şekilde bir AJAX isteğiyle yapabileceğiz. Şurada AJAX isteğini görüyorsunuz. Burada get int PHP diye bir örnek var. Bunu W3Schools'da bulabilirsiniz. Ben bu örneği şimdi modifiye etmeyi düşünüyorum. Bu örneği internetten buldum. Bu örneği modifiye edeceğim. Şöyle modifiye edeceğim. Benim veri tabanımdan arama yapan bir programa dönüştüreceğim. Ve şuraya girelim. Bakın şurada örneğin D yazınca, Do yazınca Doris'i buldu. E yazınca E ile başlayanları buluyor. Ev yazınca E ile başlayanlar gibi. Şimdi burada kodumuz var. Güzel. Ben bu kodu aldım. Kopyaladım. Direkt yeni bir tane PHP 04.php oluşturuyorum. Şimdi dikkat etsiniz, burada herhangi bir PHP kodu yok. Tamamen HTML aslında. Tabii şurası değişecek. Ben isteklerimi nereden bulacağım? PHP 05'ten bulunayım hadi. Oraya bir Q göndereyim. Bu query anlamında. String'e gitsin. Bakın string. Bu da nereden gelecek? Benim dokümanımdan gelecek. Eğer benim string'deki length'im sıfırsa hiçbir şey yapmayacak. Aksi takdirde yapacak. Hani illaki bir şeyler yazması gerekiyor. Hatta şöyle diyelim, 3 karakterden büyük olsun. Bir şey yapabilmem için. Ve ekrana da şunu yazsın. En az 3 karakter. Şimdi burada sonuçlarını span etiketi içinde gösteriyor. Ben bunu div yapacağım. Ve suggestion olmasın. Vazgeçtim. Şöyle div etiketi içinde benim dönen sonuçlarım olsun. En az 3 karakter.
Şöyle küçük 3 ise bu, eğer büyük 3 ise şuraya girecek. Ve istekte bulunmaya başlayacak. İsteğimiz için de ne demiştik? Sayfalama yapmayacağım ben. Direkt sorgu sonucunu alacağım. Eğer çok sonuç dönüyorsa tabii bunu değiştirebilirsiniz ileride. Sayfalama da yapabilirsiniz. Şimdi ben şuradaki HTML bölümüne artık ihtiyacım yok. Body'ye ihtiyacım yok. Şunlara da ihtiyacım yok. Burada aldığım sonuç neyle alacağım? Get alacağım. Get aldığım sonuç, bakın buradan aldım. Buraya taşınacak. Bir görelim öncelikle. Şimdi büyük ihtimalle herhangi bir sonuç üretmeyecek bu. Ya da bir hata da üretebilir. Bakalım. Önce 4 PHP. Bakın biraz güzelleştirelim yalnız. Şöyle diyelim. Arama işlemi. Action'a bakın. Formun action'a gerek yok zaten. Şurada keyup olayı var. Başka bir şeye gerek var mı? First name yazıyor orada. Label'a da arama diyelim sadece. Arama. Şuraya aranacak kelimeyi yazacağız. Bakalım şimdi. Ctrl S. Sonuçları buradan çekeceğimi söylemiştim ve bir tane table etiketi, hadi table olsun. Oluşturalım. Karşı tarafa gönderelim. Karşı tarafta onu bassın. Şimdi ne dedik? İşlem get ile gidecek. Neyle gidecek? Q ile gidecek. Tamam. Q ile gidince ilk olarak ne yapmalıyız? Get ile gelen bu isteği almalıyız. Aynı şu üçüncü örnekte olduğu gibi. Şu şekilde get isteğini alıyorum öncelikle. Ve şu şekilde yaptım. Get isteğini aldım. Eğer bir get isteği varsa. Aksi takdirde sonuç 0 yazsın. Herhangi bir sonuç döndürmez. Çünkü boş kayıt da gidebilir. Sonuç 0 yazdım. Hatta tek satır olduğu için parantez kullanmaya da gerek yok. Eğer sonuç birden fazlaysa o zaman bir şeyler yapabiliriz.
Burada da şöyle bir durum var. Onu unutmayalım. Bu sefer de sonuç yok gelebilir. Bir, get işlemi olmadı. Get işlemi olunca da şu şekilde bunu bir şöyle kaydırdık mı daha rahat okuruz. Evet. Print 0 sonuç dedik. Evet, şimdi gelelim şuraya. Sonucu aldık. Aldıktan sonra bunu bir nereye atalım? Q'dan alacağız sonucu. Bunu bir değişkene atalım. Ne olsun ismi? Arama olsun. Sonuç nereden geldi? Q'dan gelecek. Bakın Q. Şuradaki tabii ki Q olacak. Tamam. Bir parantez eksik kalmış. Q'dan sonucu aldım. Aramaya attım. Ben SQL'imi arıyorum şimdi. Şurada. Buraya şimdi eklentimizi yapacağız. Where. Şimdi benim alanlarım neler? Customer number var. Bu sayısal bir değer. Gerek yok. Bunlar üzerinde arama yapacağım. Sadece bir tanesi üzerinde de arama yapabilirsiniz. 3'ü 4'ü üzerinde de arama yapabilirsiniz. Like sorgusuyla arama yapacağım. Normalde prepare statement kullansak şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın. Like deyip tabi buraya yüzdeleri verip arama yapabilirsiniz. Hadi ben prepare statement kullanmayayım. Onu size bırakıyorum. Onun yerine ben yüzde kullanacağım ve dolar arama diyeceğim. Önce bu çalışıyor mu ona bakayım. Eğer bu çalışıyorsa diğerlerini de ekleyebilirim. Ve sonucu gönderdim. Bakalım.
En az 3 karakter diyor. İşte 3 karakter girince 2 tane sonuç döndü bize. İşte şunu yapmak istiyorum. Bir isimlere bakayım. Den hariç başka bir isim kullanabilir miyim? 3 karakter sınırı koyduk çünkü. Bakın şu denler geldi. Online var. Mesela online için ONL yazalım. Bakın online 3 tane geldi sonuç gibi. Şimdi tabii yazdıkça mesela şu şekilde sonuç sayısını azaltabilirsiniz. Bu arada Ajax'ın nasıl çalıştığını da görelim. Bakın burada herhangi bir PHP kodu yok. İstekte PHP kodları çalışıyor. Ve siz buraya yazı yazdıkça istekler gidiyor. F12'ye basarsanız buradan online yazalım. Bakın şu anda istekler gitmeye başladı dikkat ettiyseniz. Online yazdığımda şuradan bir istek cevabı geldi. İşte bu bana gelen cevap. Bakın gelen cevap. Bunlar direkt HTML şeklinde. Ben bunu JSON şeklinde, XML şeklinde gönderip burada da işleyebilirdim. Bunu da nasıl yapıldığını size göstermiştim. Burada bakın preview'ünü görebiliyorsunuz. HTML olduğu için. Bu şekilde bir sonuç döndürülüyor. Yine Ajax'a devam edelim. Evet, basit bir örnek yazdık. Burada da farklı örnekler var. Bir dizi örneği var. İsimler var. O isimler arasında dolaşıp arama yapan bir örnek. Öneri sistemi. Bu veri tabanına bağlanma ile ilgili bir örnek. Özellikle user, show user değiştiriliyor. Ve bakın burada isimler var. Bir tanesini seçiyorsunuz. Ona ait bilgiler geliyor. getuser.php 2 nokta üstte Q, pardon, soru işareti Q üzerinden geliyor. Burada kullanıcının bilgileri. Bu bir XML örneği. Burada XML şeklinde cevap hazırlanıyor ve gösteriliyor. Bakın XML bir katalog içinde dolaşma ve katalogdan verileri düzenleme. Aynı istekleri JavaScript yerine jQuery ile de yapabilme şansınız var. jQuery ile de biraz daha az kod yazıyorsunuz. Örneğin bir submit butonu olsaydı, o submit butonuna basıldığında çalışsın deseydiniz, bakın input type submit. Submit butonuna click yapıldığında şunları yap. Neleri yap? Git şu değerleri al. O değerleri hazırla ve serialize edip o değerleri dataya dönüştür. O datayı da şu AJAX isteğiyle gönder. Bakın şurası çok çok önemli. Datanın içinde birçok değer var. Post şeklinde gitti. JSON formatına dönüştürüldü. Orada serialize JSON formatına çeviriyor. Ve PHP'ye gönderildi data şeklinde. Data o JSON'ı alıp açacaksınız. Parse edeceksiniz. Ardından gelen veriyi inceleyip tekrar sonucu göndereceksiniz. Burada da gelen veri bakın sonuç HTML'in içine gönderiliyor. Bu da bir jQuery örneğiydi. Tabi burada jQuery örneğinde de PHP tarafını görüyorsunuz. Gelen istekleri alıyor, postları. Onlardan sonra sonucu size döndürüyor. Evet, bu arada kodumuza da bir bakalım. Beklenti yapalım mı diye. Ha, şurasını demiştim. Burada farklı yerlerden arama yapıp örneğin şu şekilde or ve or şeklinde customer name, contact, last name ve first name üzerine de arama yapabilirsiniz. Or'la birleştirdiğim için de üçünden de dönen sonuçlar bize dönecek. Or'u yazmayı unutmuşum. SQL'inizi dikkatli yazın. Bir alt satıra geçelim. Ve dediğim gibi prepare statement konusuna bakıp buraların soru işaretli şekilde yapmanızı öneririm. Şimdi son denememizi de yapalım burada. Burada hiç refresh yapmanıza gerek yok. Çünkü ben PHP 05'i değiştirdim. Bakın then yazınca bu sefer iki tane sonuç dönmedi. Diğer yerlerden de şuradan bir sonuç döndü. Şuradan bir sonuç döndü. Şuradan da bir sonuç döndü. Farklı yerlerden de sonuçlar döndü. Evet. AJAX konusu önemli bir konu arkadaşlar. Uygulamalarınızda da AJAX tabanlı geliştirmenizi öneririm.